Selamun aleyküm. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir canlar. Bizi soracak olursanız çok şükür biz iyiyiz. Şöyle Kazımcan'la birlikte düştük yollara. Biz nereye gidiyoruz? Arkadaşlar biz hastaneye gidiyoruz bugün. Bugün doktor randevum vardı. Bakalım doktor ne diyecek.
Merhaba.
Biraz heyecanlıyım, biraz korkuyorum. Öyle işte canlar. Her şeyin hayırlısı bakalım. Çıktık şimdi yola. 5 dakikaya hastanedeyiz. Randevu saatime de zaten 10 dakika kaldı. Sen ne gördün Kazımcan? Sen ne düşünüyorsun?
Ne olsun canlı diyeyim. Yattı kalktı gidiyor hayatım.
Yattı kalktı gidiyor. Kazımcan'ınki klasik. Kısa ve öz. Bugün canlar ilk önce hastaneye gideceğiz. Allah nasip ederse inşallah oradan hayırlı sonuçlar alırız umarım diye düşünüyorum.
İnşallah bir tane.
Oradan da çıkıp şeye gideceğiz canlar. Mobilya bakmaya. <laughs> Konuşamadım heyecandan. Aman aşkım tırlar geliyor. Mobilya bakmaya gideceğiz. İnşallah Allah nasip ederse gidelim bakalım, bir dolanalım. Neler olacak neler bitecek videomuzun devamında görürsünüz inşallah. Bizler de sizlerle birlikte göreceğiz zaten. Şöyle hastaneye geldik canlar. Yiğithan'ı da görüyorsunuz. Normalde Yiğit'i getirmeyecektim. Selver ablaya bırakacaktım ama Selver ablanın da işi varmış. O da hastanedeymiş yani. O yüzden mecburen getirmek zorunda kaldım. Şöyle. Oğlan da burada geziyor. Tadını çıkartıyor küçük oğlan. Oğlan. Anneciğim. Baba. <laughs> Nasıl sevdiriyor herkese kendini. Pişt. Mama. Onlara dokunma annem.
Daha çağırmadı.
Merhaba canlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Biz şöyle Enza Home'a geldik. Bu arada hiçbir şekilde reklam ve işbirliği yoktur videomda. Şöyle salon takımı bakmaya geldik. Sizlere de göstereyim. Biliyorsunuz zaten videomda bahsettim salonumu yenilemek istediğimi. Şöyle birkaç tane aklımda model var. Birkaç tane beğendiğim model var. Sizlerle de fikir alışverişi yapmak istedim. Hani sizce hangi modeller daha güzel? Mesela şunu çok beğendim. Tam böyle benim istediğim bir tarz. Ben böyle ne çok şık ya da ne de çok sade olsun istiyorum. Bence bu çok güzel.
Bu şekilde takım halinde aldığımda da benim salonuma çok yakışır diye düşünüyorum. Şöyle burada bu renk ve bu kumaş bence çok güzel. Bilmiyorum ama hani bir anda karar verip de pişman olmak istemiyorum. Biliyorsunuz çünkü malum koltuk takımı fiyatlarına olsun, yaşanılan problemleri olsun. O yüzden iyi düşünüp taşınmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Burada böyle yemek masası var. Şu mesela şu koltuk takımı da çok güzel Kazımcan. Sence
Çok güzelmiş abi. Sadece rengi kötüymüş.
nasıl rengi? Ben de kumaşından kaynaklı mesela. Kumaşı, şu kumaşlar benim daha çok hoşuma gidiyor. Sence?
Ama bundan da leke falan çıkar mı? Bir tane biraz pütürlü ya.
Bence çıkar, çok güzel.
Ama görüntüsü çok güzel.
<laughs> Çok güzelmiş gerçekten bu. Şöyle göstereyim. Burada da şöyle yemek masaları var. Gerçekten çok güzel. Diğer tarafta zaten yatak odası var galiba, aynen. Diğer modelleri de göstereyim canlar sizlere. Şu model var mesela, şöyle bir model. Bu da çok güzel. Kumaşı bunun biraz daha simli ama. Şöyle göstereyim yakından. Böyle bir yemek masası var. Ya Kazımcan şu oyun şeyine baksana, bu çok güzel. Yiğit için. Gerçekten çok güzel şeyler var canlar. Bir de mesela sizlere şöyle göstereyim. Şu tarz da çok güzel. Söylemiş olduğum gibi zaten bu kumaş bence çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Şunun rengi sanki koyu gri olsa daha mı güzel olur bilemedim ama. Gerçekten çok güzel bu da. Şöyle burada masamız da var. Şöyle göstereyim oradakini de. İnşallah sizlerle birlikte ben de kesinlikle güzel bir karar vereceğime inanıyorum. O zaman burada videomu durdurayım. Biz eşimle bakmaya devam edelim. İnşallah devamında sizlere de neler baktığımızı, hangisini düşündüğümüzü gösteririm. Şöyle göstereyim canlar. Burası neydi abla ismi?
İnegöl Home.
İnegöl Home'dayız canlar. Biz İnegöl Mobilya'dan şöyle salon takımı bakmaya geldik buradan. Bir de burada bakalım. Çünkü söylemiş olduğum gibi hani alıp da pişman olmak istemiyorum. Güzel bir şekilde karar vermek istiyorum. Sizlere de hani bu konuda sizlerden de fikir bekliyorum. Bu tarzlar, şu kumaştakiler çok hoşuma gidiyor. Zaten biliyorsunuz bu senenin trendi genelde hep bunlar tercih ediliyor.
Gerçekten çok güzelmiş. Abla bunlarda renk değişimi falan vardı.
Var, termin süremiz bir ay ablacığım.
Evet şöyle görüyorsunuz.
İndirimli fiyatımız da 60 bin lira, bilgin olsun.
Bunlar indirimli, indirimde mi abla?
İndirim de şu an bütün ürünlerimiz %35'e varan indirimde.
Aa.
Seçili ürünlerde %50 bile var.
Mesela hangi ürünler öyle kampanyada olanlar?
Hepsi.
Hepsi mi abla?
Genelde hepsi ablacığım. Beni çekmiyorsun değil mi?
Başka var mı bohem tarzı olan? Yok yok seni çekmiyorum abla, göster.
Şey mi, nakit mi almayı düşünüyorsun?
Şöyle bir de bu tarz var, bu modelde var. Arkadaşlar bunu da göstereyim size.
O 75 bin.
Bunlar şu an kampanyadalarmış. Çoğu üründe kampanya varmış. Sizler de hani almak isterseniz, uğramak isterseniz sizlere de bir fikir olsun. Gerçekten çok güzel mobilyalar var. Gene ben bohem tarzı istiyorum ama şunlar da çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Kendi evimde kullandığım modelden istemiyorum yani. O tarz Chester sevmiyorum artık ama bence bu tarz da çok güzel. Ben ondan
İletişim numaramızı versin de İnegöllerle bizi karıştırmasın. Çok İnegöl var ya.
Çok gerçekten çok baksana.
gerçekten çok var abla, evet.
Konum atarım ben. Numaramı verebilirsin ablacığım.
Tamam ablam, şöyle göstereyim. Gerçekten bu model de çok güzelmiş.
Bak şurada yine bohem var.
Şöyle
Farklı bir bohem var ablacığım.
bakalım ablam, onlara da bakalım. Gerçekten kampanyada olması da ayrı bir ayrıcalık arkadaşlar.
Nakitte bunda 65 bin yaparım.
Bak bu da çok güzelmiş.
Bayağı güzelmiş.
Oturumu da çok rahat.
Oturabilir miyiz abla, deneyebilir miyiz?
Tabii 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 ki. Yatak konforunda zaten koltuk olmaz.
İşte bu ya. Gerçekten çok rahat. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Özellikle bu kumaşı.
Telifimiz.
Bilmiyorum, daha önce hiç kullanmadım. Bilmiyorum hani ama bence güzel yani. Görünüş olarak çok hoşuma gidiyor. Senin mesela abla böyle tavsiye edebileceğim model var mı? Böyle çok bütün ürünler.
Ben bütün ürünlerimi tavsiye ederim. Bütün modellerimizi ama bak Alisa koltuğumuz da öyle. Hem çok şık hem rengi çok trend bir ürün ve farklı bir ürün.
Evet. Bu da gerçekten çok güzelmiş. Kazımcan sen de baksan da sen de karar versen.
Hayatım patron sensin. Benim için.
Olsun patron benim de yine de sen de karar ver.
Canını yedim. Akşam ben oturursam bir iki saat oturacağım. Akşam alırsan vakit geçireceğim.
Olsun.
Sen bak sen beğen bir tane.
Anam Yiğit'in ayakkabısı yoktu. Niye yere bıraktın babası onu?
Ne yaptın abi?
Tüh.
Alo. Sesin gelmiyor mu abi?
Mağazamızın ilk girişindeki koltuğu da bak ablacığım, onu da görmeni istiyorum.
Bakalım ablam, onlara da bakalım. Aklımızda bir fikir olsun en azından. Şu falan çok güzel.
Böyle gel istersen bak yeni kumaş, yeni trend koltuk kısımlarından açılıyor.
Tamam ablam.
Ve böyle evet.
Oradan da avantaj sağlıyor. Yine şuradaki koltuğumuz var.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu da size ama şu. Şöyle gezimizi yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hastaneye gittik. Hastaneden çıktık. Oradaki işimizi hallettik. Hemen dedik biraz mobilya bakalım. Ondan sonra öğleden sonra saat işte 2 gibi falan tekrar gideceğiz hastaneye. Bu arada bulutlar ne kadar güzel gözüküyor. Bak hele Kazımcan.
Evet yani. Maşallah kameran da çok güzel çekiyor.
Sen ne yaptın? Bir karar verdin mi? Aklında bir şeyler oluştu mu Kazımcan?
Bir iki model var oradan oradan aklımda. Gezelim yine. Senin gibi bir anda almaya gerek yok.
Gerçekten öyle arkadaşlar. Bir anda alıp da pişman olmak istemiyorum. Çünkü İlkay ablanın videosunu izledim. Yazık yaşadığı sıkıntıya çok üzüldüm yani. Pişman oldu aldığı mobilyadan. Öyle bir sıkıntı çekmek istemiyorum. İnşallah çekmem de yani. Çünkü biliyorsunuz mobilyalar çok pahalı. Aldı başını gitti. Ben dünkü attığım videoda da mesela çok yazan olmuş bana Kazımcan. Daha sen işte 3-4 yıllık evlisin Fatoş, nasıl bu kadar hemen mobilyan eskidi diye. Arkadaşlar alırken o zaman mesela çok cahildik, bilmiyorduk. Bir de ben mobilyamı zaten evlenmeden önce almıştım. Yani annemgil almıştı. Annemgille almıştık. O zaman bu vardı. Bundan aldıydık yani. Hiç böyle kumaş kalitesi yoksa birkaç yıl içinde çöker mi çökmez mi, süngeri bozulur mu dikkat etmemiştik. Şimdi akıl ağacı olacak bana. Şimdiki alacağım mesela mobilyada her şeyine dikkat edeceğim. Bir sıkıntı gördüğüm, yaşadığım için. Nereye gidiyoruz şimdi Kazımcan?
Hayatım bir de çarşıya belli oraya uğrayalım denemek için.
Bellona'ya uğrayalım. Ay <laughs> yorgunluktan yine dilim sürçmeye başladı. Bellona'ya gidelim. İstikbal'den falan bakalım. Birkaç tane yere daha baktık arkadaşlar ama oralarda video çekemedim. Sizlere gösteremedim çünkü video çekmek yasakmış. Hani sıkıntı olabilir dediler. O yüzden video çektirmedi.
Ben de onu anlamıyorum. Çoğu yer çektiriyor, çoğu yer çektirmiyor hatun.
Aynen öyle, izin vermiyorlar Kazımcan. Kendi mağazaları, hani kendi şeyleri. Aslında hiçbir şekilde mesela reklam veya işbirliği yok. Sonuçta ben aldığım mobilyayı gösteriyorum. Nereden aldığımı, ben memnun kalırsam, kalitesi güzel olursa yani onlar da o reklam olacak.
Yani onların da reklamı olacak ama.
Onlardan da belki alan insanlar olacak. Mesela biri benim mobilyamı görüp beğenecek. Ya da mesela ben memnun kaldıkça almak isteyecek. Bilmiyorum ama bazı insanlar istemiyor. Olsun bakalım canlar. Sıkıntı yok. Video çekmemize izin verenden ikini çekeriz de aşkım.
Aynen öyle bir tane.
O zaman canlar videomuzun devamında görüşelim. Biz yavaş yavaş gidelim gideceğimiz yere. Bu model var bir de. Kazımcan da gelseydi aslında onunla birlikte karar verirdik. Yiğit'e de bakmıyor.
Şöyle bir model var arkadaşlar. Bir de sizlere de şöyle göstereyim bir de. Bu model de gerçekten çok güzelmiş. İnsan gerçekten birkaç tane çeşit gördü mü tamamen kararsız kalıyor. Ay şuradaki çok güzel. Şöyle sizlere de göstereyim. İnşallah hep birlikte bakacağız, beğeneceğiz, karar vereceğiz. Ay evet, bu da çok güzel. Bunların peki halısının fiyatı nedir? Yani halısı içine dahil değil, değil mi koltuklara?
Değil. 4 metre mi 6 metre mi düşünüyorsun?
6 metrekare.
Tamam. Bakalım.
Bu model de çok güzelmiş arkadaşlar.
Halıda alternatif olarak diğer modellere de bakarız. Bu kendi konsept halısı ama farklı halılar da var.
Hı hı. Bunun kumaşı ne diye geçiyor?
Bu kedi kumaş.
Kazımcan bu nasıl sence?
6 metresi 10.240.
10.240 TL. Nasıl sence bu?
Güzel hayatım. Güzel sade şey.
Sence bu kumaştakiler mi daha güzel yoksa diğer kumaşlardaki mi? Acayip kararsız kaldım. Çok model olunca insan daha bir çok kararsız kalıyor.
Oturup rahatlanıp bakabilirsiniz.
Şöyle bakalım.
Sırtı geriye doğru dönüyor, yatak oluyor. Hem yatak yapmak için de kullanırsınız şöyle.
Şöyle sizlere de göstereyim. Bu çok güzelmiş. Geniş de.
Hı hı. Kumaşlar leke tutmaz kumaş zaten. Kolay temizlenir.
Temizliği kolay olan kumaşlardan.
Evet. Yine farklı renklerde düşünürseniz de kumaş kartelasından bakarız.
Tamamdır. Kazımcan sen mesela hangi model düşünüyorsun, ne istiyorsun? Tamamen de bana bırakma ya.
Bakalım.
Sen de karar ver. İkimiz birlikte ortak karar verelim. Alıp da pişman olmayalım.
Bakalım hayatım.
Orada yeni bir ürün var. Ona da bakın.
Orada bunlar galiba bir eski seriden. Oturma odası.
Biraz daha minimal ürünler. Evet, oturma odasında genelde tercih ediliyor.
Evet. <clears throat> Evet.
Estella'da salon grubu.
Ay. Benim hepsine ayrı hayran kalmam. Ay bu çok güzel. Ama bunlarda da şey oluyor galiba, yastıklardan dolayı biraz problem olabilir diye düşünüyorum. Ay nasıl güzelmiş.
Bu da aynı, sadece koltuk olarak satılıyor değil mi? Komple set halinde değil. Bu da gerçekten çok güzel.
En son çıkan ürün bu.
Böyle
En yeni takım Estella.
Estella.
Şu anda reklamda, lansmanda dönen ürünü de bu.
Peki şey yok mu böyle, nasıl desem, daha böyle geniş, daha böyle şey olarak?
Var tabii ki. Böyle.
Çünkü benim salonum bayağı büyük de bu tarz mobilyaların bilmiyorum benim salonumda küçük kalacağını düşünüyorum.
Ama şu an çok geniş bir alanda baktığımız için her şey gözümüze küçük geliyor.
Küçük mü bilmiyorum, sanki çok küçük gibi geldi gözüme.
Tabii tabii. Yani salon grupları özellikle şu anda baktıklarımız öyle küçük ürünler değil.
Küçük ürünü de.
Ama biz çok büyük bir alanda bakıyoruz. Evet, hepsi gözümüze küçük geliyor.
Küçücük yani gözüme, sence de öyle değil mi Kazım? Mesela şunlar falan küçücük gibi sanki.
Hayatım alan çok geniş.
Hı hı.
Alan geniş olduğu için
Peki
Hı, alan çok geniş.
öyle.
yemek odası düşünüyor musunuz sadece koltuk olarak mı?
Evet, komple set olarak düşünüyorum yemek masasıyla birlikte.
Tamam, o zaman yeterli olur. Yani odanızı doldurur. Eğer biraz daha bir tık daha kaba bir ürün isterseniz de şurada bir ürün var.
Sence de öyle değil mi yani Kazım? Yani bizim salon çok büyük değil mi?
Büyük bir tane bayağı büyük.
Oturma odamıza olsa oturma odamız birazcık daha küçük en azından. Şu mobilya da güzelmiş.
Yemek odasıyla beraber mesela şöyle set olarak düşünebilirsiniz.
Bak bu gerçekten bu birazcık daha büyük duruyor ona göre.
Evet.
Bunlarda da renk değişim şansımız vardı galiba hepsinde.
Tabii ki. Bunda da sırt kısmından yatak oluyor. Yine renk alternatifleri de mevcut.
Ay Yiğit, senin batırmayacağını bir bilsem annem direkt bunu <laughs> isterim yani. Buna karar veririm. Çok güzel.
Kumaş kaliteli, korkmayın. Kolay temizler.
Canlar şöyle kameramızın ışık açısını, kamera açımızı hemen değiştirip geldim. Sizlerle burada sohbet etmeye devam edelim. Bugün günümüz koştur koştur geçti arkadaşlar. Bu arada saat 3, hastaneye falan gittik. Hastanedeki işlerimizi hallettik çok şükür. Bir problem çıkmadı. Kan tahlillerimin sonucu çıkmadı arkadaşlar. Onun sonucu da pazartesi günü çıkacak. Diğer solunuma falan gönderdiler. Birkaç bir yere daha gönderdiler. Oralara falan gittik. Onlar falan hallettik. Çok şükür EKG falan çekildi. Bir problem çıkmadı. İnşallah pazartesi gün tekrardan salı günü tekrardan doktora gideceğim. Bir daha görüşeceğiz. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Sıkıntı ne? Bu arada arkadaşlar belki merak eden soranlar olacaktır. Fatoş niye gittin hastaneye? Şey diye arkadaşlar zaten sizlere de videomda sürekli bahsediyordum.
Koy babanın yerine.
Aşırı derecede yorgunluk, halsizlik, baş ağrısı, ondan sonra uyku hali, bu tarz problemlerim vardı. Doktora gittim.
Görüştüm.
Hı?
O da işte kan tahlili falan istedi. Ondan sonra birkaç yere falan daha gönderdi. Çok şükür bir problem çıkmadı. Kanımda da çıkmaz inşallah. Bakalım sonuçlar ne olacak. Bu arada mobilyamıza da baktık arkadaşlar. Sizlere de mobilyalar baktığımız yerdeki mobilyaları gösterdim. Kazımcan'la birlikte baktık. Videomda büyük ihtimalle tepki alacağım. Yine bana hep söyleyecekler işte Fatoş derdin ne, niye mobilya değiştiriyorsun, değiştirme işte herkes alıyor diye hevesleniyorsun, sen de almak istiyorsun falan gibisinden. Arkadaşlar bunu sizlere zaten ben uzun zamandır söylüyorum. Mobilya almak istiyorum, mobilya almak istiyorum diye. Yine söylüyorum, yine hani ben kesin hemen olacak işte ille de bana git al, hemen al, yap et demiyorum. Sadece arkadaşlar kafamda bir fikir olsun istedim. Bir de fiyatlarını öğrenmek istedim yani. En azından fiyatlarını öğrenirsek ayağımı ona göre yorganıma göre uzatırım. Yavaştan olsun birikim yapmaya başlarım. Çünkü Kazımcan'a da söylüyorum. Ben kendi paramla kendim almak istiyorum. Bilmiyorum Kazımcan da illaki para katacak. Çünkü bugün gezdikten sonra gördük. Gerçekten mobilyalar ateş pahası canlar. Fiyatları çok yüksek. Normal sıradan bir mağazadan da alsak sıkıntı oluyor. O yüzden böyle iyi bir yerden almak istiyorum. Ne yalan söyleyeyim yani İstikbal olsun, Bellona olsun ya da böyle nasıl desem gerçekten kalitesi güzel olan bir mobilya almak istiyorum. O da gerçi biraz şans işi olduğunu düşünüyorum. Ne kadar pahalı fiyatı alırsan al, şans getirmedi mi, mobilya iyi çıkmadı mı iyi olmayacağını düşünüyorum. Çünkü olmaya da biliyor, öyle düşünüyorum. Sen ne diyorsun Kazımcan bu konu hakkında?
Şans ya hayatım, bilemem ki. Ya bilemem bir tanem, en kötü bir yerden alın canını yedin, yıllarca kullanın. Marka deyin güvenin giden alın, 3 ayda patlar, bilemem mi?
Sen ne yaptın? Kafanda bir fikir oluştu mu? Beğendin mi?
Ya beğendiğim modeller var kurban olayım. Tabii ben biraz kendime göre beğendiğim modeller var. Şimdi yatıp da televizyon izlemeyi düşünüyorum ben onların üstünde.
Evet.
Heh.
Gerçekten arkadaşlar bir tane benim de özellikle beğendiğim bir Bellona'da çok güzel bir mobilya beğendim. Bir de İnegöl Home'daki bir mobilyayı çok beğendim yani. Çok güzeldi. İkisi arasında çok kararsızım. İnegöl Home'dakinin fiyatı da Bellona'dakinin fiyatı da bayağı hani eş değerdi. İkisini de çok beğendim. Ama bilmiyorum Kazımcan bu konu hakkında nedir, ne yapar, nasıl bir karar verir. Tabii ki Rabbim nasip ederse olur inşallah, kısmetimizde varsa. Rabbim nasip etmedi mi olmaz orası.
İnşallah hayatım nasıl? Paramın
Bilmiyorum artık, onu da zamana bırakacağız, bakacağız, göreceğiz. Söylemiş olduğum videomda da zaten birkaç defa sizlere söyledim. Daha da bellemek istemiyorum <laughs> arkadaşlar. Daha da aynı şeyleri söylemek istemiyorum. Ama pişman olmak istemiyorum. Gerçekten İlkay abla o kadar uğraştı. Çok üzüldüm yani, onun adına ben üzüldüm. Uğraştı, zaman kaybı, boşu boşuna başı ağrıdı. Hani fiyat olarak da pahalı bir fiyatta bir ürün aldı.
Yani aynı problemleri yaşamak istemiyorum. Geri değişimde iade olsun sıkıntılar yaşadı. İnşallah hiç kimse yaşamasın arkadaşlar. Güzel bir durum değil. Kötü bir durum.
Neyi varmış da bir tane onun aldığı koltukların?
Galiba Kazımcan fiyat olarak da pahalı bir ürün aldı. Güzel bir ürün var. Mobilyası hani duruş olarak, rahatlık olarak rahat gibi, güzel gibi duruyor ama kumaşının rengi attı galiba hemen. İlk 20 günde mi ne rengi bozuldu galiba. O yüzden problem çıktı. Aynı sorunlarla kimse karşılaşmaz inşallah. Öyle işte canlar. Bugünümüzde böyle geçirdik. Kazımcan yine susma modunda. Daha bir de bana diyor ki birlikte video çekelim diyor.
Ben var ya
Videoda açınca arkadaşlar hiçbir şekilde konuşmuyor. Beni sinir ediyor. Sinir oldum şu an.
hayatım Yiğit Baba benim canımı çıkarttı. Ben felaket yoruldum bir tane.
Ama Kazımcan video çekelim dedin.
Sabahtan beri yok çekiyor kurban oldum.
Hiçbir şekilde konuşmuyorsun.
Yine bak laf düştü mü konuşuyorum hayatım. Ben gerçekten yordu Yiğit. Sabah beri peşinde koşuyorum. Kucağımda taşıyorum. Vallahi terin suyun içine bıraktı spa beni.
Bu arada arkadaşlar Kazımcan da biraz tamam Yiğit Baba'yı da bahane ediyor da birazcık da kendisi tıraşa kaçacak. Şu an aklı fikri o tarafta. Videoda hiçbir şekilde odaklanmıyor. Yani ben burada ne konuşuyorum, ne anlatıyorum hiç umurunda bile değil. Çünkü kafası onun dışarıda. O gidecek tıraşa. Dedim böyle böyle hani birlikte sohbet edelim, sen de konuş. Mobilyalardan bahset, beğendiğini beğenmediğini. Bana orada diyor ki gel Kazımcan birlikte mobilya bakalım. Patron sensin diyor, ödeyecek de <laughs> sensin diyor. Sen bak kendi beğendiğin gibi al diyor bana.
Ya bir tanem senin sevdiğin gibi olsun. Ben canın iyiliğim ne olsa ben nasıl olsa oturacağım senin seçtiğine, senin beğendiğine.
Hayırlısı bakalım o zaman canlar, ne diyelim.
Hı. Ha sen seç, sen beğen, senin gönlün razı olsun hatunum. Senin istediğin bir şey olsun yani. Hevesleniyorum kurban olayım böyle beğenmediğim bir şey olmasın. O yüzden ben pek karışmak istemiyorum.
Ben de çok kararsızım. Ben her şeyde çok kararsız bir insanım arkadaşlar.
Bak o İnegöl'deki benim de çok hoşuma gitti. Aşırı hoşuma gitti.
Evet, o çok güzeldi.
Hem çok geniş, uzunluğunu açılıyor, genişliğini açılıyor.
Çok genişti arkadaşlar. Nasıl desem, koltuk normal kapalı halde zaten sizlere videomda çektim, gördünüz. Gri olan bir takım. Gerçi bir sürü gri takım çektim ama çok güzeldi. Ben çok beğendim. Böyle kolları açılabiliyordu.
Onu bak ben de çok beğendim.
Hani bayağı büyük hale geliyordu. Sırtı falan da açılıyordu. Oturması falan çok rahattı. Kumaşı da gerçekten leke tutmayan çok güzel bir kumaşı vardı. Bilmiyorum gerçi pek anlamıyorum öyle koltuk kumaşlarından. Hani hangisi en kaliteli, hangisi iyi kötü bilmiyorum. Bana burada tavsiye verirseniz, yönlendirirseniz çok teşekkür ederim. Çok memnun kalırım. Sizlere zaten böyle bir video çekmemdeki amacım da bu. Hani sizlerden de fikir alışverişi yapmak istiyorum. Hangi kumaştan memnun kaldınız, hangi modelden memnun kaldınız. Ondan sonra benim beğendiğim modeller arasında sizin de beğendiğiniz, onayladığınız modeller oldu mu? Tabii ki benim beğenmem daha önemli ama sizlerin de beğenmesi benim için önemli.
Bak bizimkiler de orijinal Chester ama kurban oldu.
Birlikte ortak karar vermek.
Ha dağıldı gitti süngeri bilemiyorsun ki bunu. Yani orijinal iyisinden de alsan ı-ı.
Bilemiyorsun.
Satıcısı da çok önemli bunun ya canım iyi değil.
Aynen. Normal bir sıradan bir mağazada arkadaşlar getiriyorlar. Hakiki orijinal orijinal İnegöl mağaza işte mobilyası. Orijinal kesin şöyle kesin böyle çökme yapmaz, bozulma yapmaz diyorlar. Sıkıntı oluyor hemen birkaç yıl içerisinde. Söylemiş olduğum gibi 2022'de kullanmaya başlasak daha şurada 3-3,5 yıldır falan kullanıyor. Annemgilin koltukları kaç yıllık koltuk? 4-5 yıllık koltuk. Onlarda daha hiç çökme yok. Bu değişik oldu.
Ya ne varsa bir de eskilerde var hayatım. Annem gelinki de aynı baksana.
Değil mi?
O pembeler.
Evet.
Yeni aldıklarından çok çok daha rahat.
Ne varsa gerçekten eskilerde var. O zaman canlar ben sizi daha fazla sıkmayayım. İnşallah bizi sıkılmadan izlersiniz hepiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir başka videolarımızda görüşmek üzere. Ben gideyim. Yiğit'i uyutayım çünkü öğlen uykusunu tam almadı.
Ben de gideyim hayatım.
Kazımcan da gitsin tıraşını olsun. <laughs> Sonra da evimin yavaş yavaştan evlerimin işini halletmeye başlayayım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.